Arkadaşlar merhabalar. Barış Problemler Fasikülü'nde son kısımdayız. Bu son kısımda kesir problemlerine dair aslında yapıyoruz da hani direkt adı kesir olan kısmı şimdi yapacağız. Ve bu sorularda şuna dikkat etmenizi isterim. Ee, soru çözerken çünkü bizim işimize baya-, bayağı yarıyor. Diyelim bir ürün var, sayı var, adetli bir şey var. Önce bir bölü ikisi, sonra kalanın bir bölü üçü, işte sonra bilmem neyin bir bölü dördü. Aynı ürünün ama hep böyle kesirleri. Payda eşitlemeyin. Direkt bunları çarpın, daha rahat elde edersiniz. Örnek bu cisme işte yirmi dört K deyin, tamam mı? Sonra başka bir yerde diyor ki işte parasının önce sekiz bölü on beşine, sonra, e, kalan parasının yarısına, sonra kullandığı parasının bilmem neyinin, yine aynı paradan bahsediyorum. Şu, şu falan filan oldu işte iki bölü üçünü dediği zaman on beş, iki ve üçün ekoku değil, bayağı çarp yani. otuz üç doksan K'de. Bu şekilde yaptığınız zaman en kolay bir şekilde kesirlerle uğraşmadan daha rahat işlemler yaparsınız. Bunu önden söyledim. Zaten sorularda yapacağız. Sadece hani en baştan uyarıyorum. Bunu yaparak gideceğimizi bilin. Soruları da tabii ki göstereceğim. Böyle deyip geçmeyeceğiz yani. Bir depoda bulunan portakal ve limonların toplam miktarları seksen tondur. Portakalların onda biri, limonların on beşte biri çürüdüğünden son durumda depoda bulunan sağlam portakal ve limon miktarı yetmiş üç tondur. Buna göre son durumda depoda kaç tane sağlam limon, kaç ton sağlam limon vardır? Şimdi kesirlerle uğraşmamak adına portakala on P diyeyim. Limona da on beş L diyeyim, tamam mı? Ee, burada ne demiş? Bunların ne kadarı çürüyor? Onda biri. P kadarı çürüdü. Ne kadarı, e, yine çürüdü? Diğerinin on beşte biri. Yani L. Bu çürüyen miktar ne kadar? seksenden yetmiş üçe düştüğüne göre yedi ton bizim çürüyen miktarımız var. on P artı on beş L de neye eşit? seksene. Gördüğünüz gibi rahat bir denklemimiz oldu. Önce toplam miktarı yazdım. Sonra yetmiş üçü kullanmıyorum çünkü şu daha güzel. Direkt P artı L. P artı L yedi olduğuna göre beşe bölelim iki P, beşe bölelim üç L. Burası da on altı oldu. Şimdi benden istediği limon olduğu için şurayı iki ile çarpayım. Böylece L eşittir iki olmuş oldu arkadaşlar. Bize ne soruyordu? Son durumdaki sağlam limon miktarını. O zaman son durumda on beş L eksi L'den on dört L yani yirmi sekiz ton sağlam limon var. İlk sorumuzu böylece yapmış olduk. Bir okuldaki sayısal öğrencilerin tüm öğrenciler içinde iki bin yirmi yılındaki oranı onda dokuzdur. Bu oran iki bin yirmi üç yılında onda sekize düşmüştür. Bu okula iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda yüz öğrenci kayıt olmuş ve okuldan mezun olan öğrenci bulunmamaktadır. Kayıt olan yüz öğrencinin kırk tanesi sayısal bölümü tercih ettiğine göre iki bin yirmi iki yılında okulda bulunan toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bakalım.
Şimdi iki bin yirmi iki yılında öğrencilerin toplam sayısına on A diyeyim. Buradaki onun dokuzda doku, onda dokuzu sayısal öğrenci. Sonra bu sınıfa, bu okula yüz insan geldi. on A artı yüz. Bu sefer bunların sekizde onu değil mi? onda sekizi diyordu pardon. O zaman bunun sekiz bölü onu ne yapar? sekiz A artı seksen yapar. Eskiden sayısal bu kadardı. Şimdi sayısal bu kadar oldu ve bilgi vermiş. Kayıt olanın kırk tanesi sayısal. O zaman arkadaşlar ne derim? Başlangıçta dokuz A vardı. kırk kişi artınca işte bu oldu. Dolayısıyla A eşittir buradan arkadaşlar kırk geldi. A kırk olduğuna göre on A çarpı kırk yani on çarpı kırktan dört yüz tane insan varmış başlangıçta bu okulda. Psikolog Ayten bir hastasıyla görüşme yaparken hastasına üç ya da dört sorudan oluşan küçük testler uygulamıştır. Hastası üç soruluk testlerdeki soruların dokuzda dördünü, dört soruluk testlerdeki soruların üçte birini doğru cevaplamıştır. Ayten Hanım'ın hastasına uyguladığı toplam test sayısı otuz altı olduğuna göre hastasının doğru cevapladığı soru sayısı kaçtır? Şimdi aslında hani burada psikolog olunca psikoloğun bir rolü şey değil mi? Danışan demek daha doğru olur. Yani psikiyatriste, yani siz bir hastaneye gittiğiniz zaman e, psikiyatrist onunla ilgilenir. Hastaysanız evet orada e, nasıl ki kurak, kulak, burun, boğaza gidiyorsunuz. Aynı şekilde hastanenin de malum tıp okuyorsunuz. Yani psikiyatrist olmak için tıp okumanız lazım. Psikolog ayrı bir kısım. Orada danışan demek belki daha doğru olur. Çünkü bazen öyle olunca da sanki ne ben hasta mıyım falan. Aslında bak onu da söyleyeyim bu arada hazır yeri gelmişken. Ee, insan kendiyle alakalı tespitlerinde e, kendine olması gerekenden çok daha bazen yumuşak davranıyor. Zannediyor ki acımasız davranıyor. Hayır, aslında yumuşak davranıyor. Yumuşak davrandığı için de tespitler bir sorun gibi geliyor. Bir tane soruda söylemiştim yani hızlılık ve yavaşlılık. Yani e, normalde şöyle bir şey olsa, gripken bir insana hastasınız dense, tamam abi evet hastayım falan dersin. Hatta hasta olduğun için seninle ilgilenilmesini beklersin. Ama psikolojik rahatsızlıklarda insan kendini sanki deliymiş gibi zannediyor. Bu çok sıkıntılı bir durum. Bunu yaşayan öğrencilerimiz varsa uyarayım arkadaşlar. Ee, insanın modern zamanda, eskiden de bence ama modern zamanda ruhsal hastalıklar yaşamama imkanı yok. Yılda en az iki üç kere hasta oluyorsun.
Çocukluğun hastalıklarla geçiyor. İşte büyürken belli sancılarla büyüyorsun fiziksel olarak. Zihinsel olarak sancılanmaman mümkün mü? İnsanın bunu kendine layık görmemesi, e, ben sıkıntılı mıyım yani falan demesi çok acayip bir şey. Sıkıntı yaşamak demek problemli olmak manasında değildir. Sıkıntı yaşıyorsan bu sıkıntıların giderilmesi gerekiyor. İnsanın sıkıntılarının tespit edilmesi onun için bir nimet, onun için bir fırsattır. Benim bir tane rahatsızlığım var, genetik bir rahatsızlığım. Hayatımın dört yılı o hastalığımın ne olduğu bilinmeden saçma sapan uygulamalarla geçti. Bana eğer dört sene önce birileri tespitte, teşhiste bulunsaydı dört yıl boyunca çektiğim o sıkıntıların hiçbirini çekmek zorunda kalmazdım. Aynı şeyi bakın psikolojik rahatsızlıkları düşün, için düşünün. Eskiden saçma sapan sadece Türkiye değil bütün dünyada buna böyle deli gözüyle falan bakılıyordu. O yüzden de insanlar bir sıkıntı yaşadığı zaman delirdim mi ben, ne oldu ya bana falan diyordu. Delirmek de bu arada insan için eyvallah ama lütfen ruhsal, zihinsel sıkıntılarınızın olabileceğini ve bunların da tedavi edilmesi gerektiğini ihmal etmeyin. Bu sorudan geldik nerelere? Şimdi sorumuza dönelim neyse. Şimdi arkadaşlar sorumuzda üç tane üç soruluk testler var. üç soruluk testlere x diyeceğim. Toplam otuz altı soru sorduğum için e, geri kalanları da otuz altı eksi x diyelim. Şimdi ilk ne demişti? üç soruluk testlerin dokuzda dördünü. üç soruluk testlere bunlar demiştim ben. O zaman bunların dört bölü dokuzunu e, doğru cevaplıyor. Yani her birinde üç soru var. O zaman üç x soru var. Bunların da dört bölü dokuzunu doğru cevaplıyor bak. Doğru. Sonra dört soruluk testlerimiz bunlar olsun. Ve toplam soru sayım otuz altı eksi x çarpı dört. Bunun da üçte birini doğru cevaplıyor. Dolayısıyla bakalım şimdi e, buradan denkleme düzenlersem ne oluyor? üçleri bir sadeleştireyim. dört bölü üç x geldi. Sonra virgül atayım araya. Öbürü de ne oluyor? yüz kırk dördü üçe böl. kırk sekiz eksi dört x bölü üç. E, hala bilinmeyenden kurtulmadık. Ama şimdi dikkat et. Doğru cevapladığım toplam soru sayısı zaten dört x bölü üçler birbirini götürüyor. Şöyle ayırayım. dört x bölü üçler birbirini götürdü. Böylece cevabımız ne oldu bakın? kırk sekiz oldu. İşte sorularda eğer çok sağlam bir öğrenme gerçekleştirirseniz özgüveniniz de gittikçe yükselir. Soruda bir an telaşlanıp bir dakika hocam x'i bulmadık ya niye böyle oldu ki demezsiniz. Çünkü sorunun devamını ne yapayım derim, ben bu kadar yapabiliyorum. Çünkü bana verdiğim bu kadar bilgi hatalı değilse soru bir şekilde çözüm gelmeli.
İkisi yanlış, biri doğru dediğine göre ne derim ben? Bir kere hemen burada kesirleri ben şıklardan biraz ilham alarak değiştiririm. on beş bölü yirmi dört yaparım bunu. on dört bölü yirmi dört yaparım. Bir de kesirlerle uğraşmayayım. Bunu giderim on iki bölü yirmi dört. Bunu üç, sekiz ile çarparım on altı bölü yirmi dört. Bunu da e, altı ile çarparsam on sekiz bölü yirmi dört derim. İkisi yanlış, biri doğru. Bir kere şunu düşüneceksiniz. Hangileri yanlış olması lazım? Bunlar. Çünkü arkadaşlar eğer bunlardan büyükse sayımız veya eşitse bu iki bilgi yanlış olur. Doğal olarak bundan da büyük olan sayıyı bulurum. Şey, bundan da küçük olan sayıyı bulurum. Olayı hallederim. Eğer bu doğru olsa üçü de doğru olmalı. Eğer bu doğru olursa ikisi doğru, biri yanlış olmalı. Saçmalık olur. O zaman bu ikisi yanlış. Bu doğru olmalı. Bunları sağlayan sayı da o zaman düşünelim. on altı bölü yirmi dörtten büyük veya eşit olmalı ki sağlamasın. İkisi de yanlış gelsin. on sekiz bölü yirmi dörtten de küçük olsun. Bunu sağlayan gördüğünüz gibi şıklarımızda hangisi var? Tabii ki B şıkkı var. Şimdi artık burada arkadaşlar yeni durumda geleceğimiz e, kısma geçmeden evvel tam da söylediğim soru tipi işte dersin başında. Ne demiştim? Kesirli sayılar olacak böyle kesirli sorular. Sen orada bir bölü dört, bir bölü iki, bir bölü üç, üç bölü dört diyor ya. Hemen şunu yapacaksın. dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört çarpı dört doksan altı. doksan altı K diyerek soruya başlarsan daha rahat edersin. Payda eşitleme bile. Bodoslama çarp, olabildiğince büyüt. Büyüttükten sonra da kesirlerle x bölü üç, x bölü dört, x bölü iki çok lüzumlu değil. Mecburen bazen yaparım ama mecbur değilsem mantıklı olan budur. Şimdi doksan altı K matematik klasörü. Ne demiş bunun? bir bölü dördü matematik, e, mantık. O zaman yirmi dört K mantık olacak. Mantığın bir bölü ikisi yani on iki K neye eşit olacak? Problemlere. Sonra problemlerin bir bölü üçü yani dört K fonksiyon. Denklemler klasörü. Ha, denklemlere bakalım şimdi o zaman. Denklemler klasörünün üç bölü dördü kadarı ile üç denklemler klasörünün üç bölü dördü de trigonometri klasöründe bulunuyormuş. O zaman buradan geri kalanlara bir bakarım şimdi. yirmi dört, on iki daha otuz altı, dört daha kırk. Ne kaldı geriye? elli altı K kaldı. Şimdi elli altı K kalınca elli altı K neyden oluşuyor? Denklemler ve trigonometriden. Bize ne demiş? Denklemler klasörünün üç bölü dört kadarı trigonometri klasöründe bulunmaktadır. O zaman e, üç bölü dördü toplam ikisi elli altı K, üç bölü dördü trigonometri, o şey üç bölü dördü trigonometri diyorum. Denklemler klasöründe üç bölü dördü trigonometri olduğuna göre birisine dört x desem öbürüne üç x derim değil mi? Bak bundaki bilgi miktarının üç bölü dördü trigonometride. Yani birisi dört x ise diğeri üç x. O zaman yedi x eşittir elli altı k. Buradan da x sekiz k olur. X sekiz k olunca trigonometri e, denklemler şeyimiz, klasörümüz sekiz çarpı dörtten otuz iki k oldu. Trigonometride üç çarpı sekizden yirmi dört k geldi. Buna göre bakın hangi ikisi eşit oldu? yirmi dört k, yirmi dört k, trigonometri ve mantık birbirine eşit gelmiş oldu. İşte tam da söylediğim soru buydu, soru tipi. Olabildiğince paydaları çarpacağım. Aynı cinsten şeyin sürekli kesirleri alınıyorsa çarp paydaları, kesirlerle o kadar da uğraşmak zorunda kalma diyerek bitiriyorum. Ve bunların uygulamalarında son on dördüncü testimizde bakıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.